Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber Telegram'da hesap silme işlemi nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle Telegram'a giriyoruz. Daha sonra sol üst köşede 3 tane alt alta çizgi var, ona dokunup ayarlar. Daha sonra buradan gizlilik ve güvenlik seçeneğine dokunmam gerekiyor. Dokunduktan sonra arkadaşlar şu şekilde alta doğru indiğim zaman hesabımı sil seçeneği var. Bu kadar süre yoksam seçeneğine dokunduğum zaman arkadaşlar burada 1 ay, 3 ay, 6 ay ya da 1 yıl gibi seçenek var. Eğer bu süre içinde en az bir kez çevrim içi olmazsanız hesabınız tüm gruplar, mesajlar ve kişiler ile birlikte silinecektir diyor arkadaşlar. Bu şekilde bir ay içerisinde yani Telegram'ı silerek hesabınızı kalıcı olarak silebilirsiniz. Ya da Google'dan Telegram hesap silme linki var arkadaşlar. O şekilde hesabımızı kalıcı olarak süre beklemeden silebilirsiniz. Bu şekilde Telegram'dan hesap silme işlemi yapılabiliyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.